Gençler herkese selam. Kanala hoş geldiniz. Adrasan'dayım. Gördüğünüz gibi yine bir yokuş çıkıyorum. Size buraya nasıl geldim onu anlatacağım. Tam şurada tekneden indim. Böyle sahil boyunca yürüyerek geldim. Şimdi buraya çıkıyorum. Arka tarafta bir balıkçı koyu var. Orada kamp atacağım. Fakat sorduğum kişiler bana bir ay önce yasaklandığını söyledi orada kamp atmanın. Zabıtalar falan engel oluyormuş, bir şeyler bir şeyler. Bakalım, şansımı deneyeceğim. Eğer olmazsa indiğim yerde kamping alanları var. 15-20 lira gecelik. Onlara gideceğim olmadı. Bakalım nasıl bir şey olacak bilmiyorum ben de. Ama harika yerler. Muazzam yerler. Yine böyle backpacker mod. Çantamda, arkamda, evim sırtımda. Bu şekilde gidiyorum. Gitmek istediğim koyda tam olarak burası. Şurası. Oraya doğru ineceğim şimdi. Aşırı güzel ya. Çok güzel. Bakalım ne olacak. Gençler şu manzaraya bakar mısınız ya? Aşırı güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi buradan böyle şuraya doğru ineceğim. Umarım güzel bir yer bulurum. Selamlar gençler. Şimdi <clears throat> Adrasan'ın arkasında bulunan balıkçı barınağına, balıkçı koyuna geldik. Daha doğrusu geldim. Tek başımayım. Şöyle bir kamp ortamı var. Bir arkadaşın çadırı burada. Benimkiler burada. Daha doğrusu kurulmayı bekliyorlar. Neden kurmadık? Çünkü burada şöyle bir durum var. Sürekli zabıta buraya sık sık gelip kontrol ediyor. Geçen ay burada kamp yapmak yasaklanmış. O yüzden gündüz eğer çadırı görürse toplayıp alıp götürüyormuş. O yüzden saat 5'ten sonra veya 6'dan sonra, daha doğrusu hava kararmaya yakın kamp kurmayı düşünüyoruz.
O yüzden hazır bekliyor. Şöyle <clears throat> mangal kısmı falan var. İşte burada yemeğimizi falan yapıyoruz. Oturak moturak var. Şurada hamak var. Böyle bir ortam. Şu karşı kısım Adrasan. Sabah şurada inip böyle yukarıdan beri buraya gelmiştim. Bu şekilde bir iki gün burada kamp yapacağız. Takılacağız. Güzel geçeceğini umuyorum. Bayağı iyi yani ortam. Buradaki arkadaşlar geldiğimde 4 kişilerdi. Tanıştık falan, bayağı kaynaştık. Onlarla birlikte muhabbet, sohbet. Öyle geçiriyoruz yani. Tek gelmiştim ama şu an onlarla birlikte devam ediyorum. Bayağı bir cennet yani burası. Eskiden burada deniz yıldızı olurdu, şimdi o da yok. Viski mi? Denemediğim bir tecrübe olacak. Kola gerek yok. Yollarım. Sıcak viski mi? Buzlu badem yok mu?
Valla almışsın bize ben yollarım yani.
Devamlı oradan fotoğrafları da alabiliyorsun.
Nasıl yani?
Video halindeyken fotoğraf alabiliyorsun.
Video fotoğraf modu var mı? Sadece video modu.
He. Martini açıyor.
Gençler önce Martini sonra viski şansını görüyorsunuz. Bu kadar da kaliteli işte. Antalya insanları 10 numara oluyor yani. İnşallah ciddi sana dalamam. Aşağı var ya. Oturur ağlarım yani.
Viskiyi versene.
GoPro'ya konuşmak ister misiniz?
Oo kankacığım.
Ulan şnorkelle gelip dönecektim ya. Günüm değişti, yemin ederim günüm değişti.
Vallahi balık tutuyor.
Gel lan. Olaya bak, olaya. Olaya bak. Ben tutuyor muyum? Sol yap abi.
Genişten almayak mı?
<laughs> Yok abi, bu kısa.
Benim çevremdeki bütün kızlar benim. Ben evlenene kadar.
Arkadaşlar bu balıkçı koyundaki mağara denilen yer burası. Gençler teşekkür ederim gerçekten.
Tanıdığımıza çok memnun oldum.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendimi yine çok şanslı hissettiğim bir günün daha sonuna geldik. Normalde mağaraya gidip dönecektim. Ama bayağı üzerine viski, cips, çekirdek vesaire. Bayağı güzel gün geçirdim. Hani her video izliyorlarsa gerçekten o arkadaşlara teşekkür ederim. Bayağı bir misafirperverdiler. Gün herhalde sonlandırdım. Sonlandırmazsam bir iki yemek videosu falan filan atarım. Bir şeyler yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Eyvallah. Görüşürüz.
Günaydın gençler. Saat şu an 5.30. Gün ilk ışıklarıyla birlikte güne başlamak çok güzel bir şey. Bakalım dışarıda ne varmış. Şu görüntüyle uyanmak harika bir şey ya. Gerçekten harika.
Gençler nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Beni sorar mısınız bilmem ama keyfim aşırı yerinde. Şurada uyanmak hani insana keyifsizlik diye bir şey vereceğini zannetmiyorum ya. Şimdi bugün ikinci günüm kamptaki. Fakat gece aşırı derecede sıcak oluyor. Bu ayda Antalya'da vesaire kamp yapabilmek için en iyi aracın hamak olduğunu düşündüm. Ve tabii ki benim hamağım yok. O yüzden büyük ihtimal bu akşam döneceğim Antalya merkeze. Biraz daha ailemle vakit geçirmek daha mantıklı. Çünkü buradaki keyfimi de aldım. Bu arada sabahları böyle arı saldırıyor. Böyle bir durum var. Güzel yani. Şimdi bir sabah denizine girip ondan sonra da kahvaltı mavaltı, ondan sonra toplanırım herhalde. Öyle düşünüyorum. Genel plan böyle. Gençler selam. Umarım şu housing'den beni duyabiliyorsunuzdur. Ücret buraya geldim. Birinin teknesi işte. Şöyle dinleniyorum. Tekne hoş. İşte sonra bir daha geri gideceğim. Size biraz Adrasan hakkında bilgi vermek istiyorum. Ben buraya nasıl geldim? Neden geldim? Niye geldim? Adrasan nerede? Falan filan.
Şimdi Adrasan Antalya merkeze 80 kilometre uzaklıkta bir ilçe, belde. Otogardan, Antalya Otogar'dan ilçeler otogarı var içerisinde. İlçeler otogarından buradaki Adrasan veya Kumluca dolmuşlarına binip gelebiliyorsunuz. Kolay ve rahatlıkla. Adrasan'ın bulunduğu yerde, yani şu karşı kıyıda görmüş olduğunuz yerde ücretsiz bir kamping alanı yok. Bu yüzden ben de konaklamaya para vermemek için daha önce araştırmış olduğum balıkçı barınağına, yani balıkçı koyuna geldim. Balıkçı koyunda kamp yapabilirsiniz. Fakat burası da bir ay önce yasaklanmış. Böyle bir durumu var. Onun haricinde yani akşam geldiğiniz zaman geç vakitte çadırınızı kurarsanız hiçbir sıkıntı olmuyor. Yeter ki zabıtaya göstermeyin, bir şekilde hani belli etmeyin. Bu şekilde işte gençler. Ben de böyle sualtı görüntüleri falan çekeyim dedim ama denizin dibinde de pek bir şey yok. Yani sadece kaya balığı vesaire var. Onun haricinde bir şey yok. Sabah 5.30'da kalktım. Şu an saat 6 falan. Yani bence denize girmek için tek ve en ideal saat bence. Dediğim gibi bu akşam büyük ihtimalle döneceğim. Bu çektiklerimi de vlog halinde kanala paylaşırım. Umarım siz de videoları beğeniyorsunuzdur. Eğer videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.